Birçok başarılı projede yer alan Erkan Petekkaya'nın acı günü. Ünlü oyuncu babasını bu sabah saatlerinde kaybetti. Kahreden tesadüf ise yıllar önce annesinin de tıpkı babası gibi aynı hastalıktan teşhis alması oldu. 2019 yılında annesini Alzheimer'dan kaybeden ünlü oyuncu bu sefer babasını da Alzheimer'ın bir türü olan demans hastalığından kaybetti. Erkan Petekkaya acı haberi sosyal medya hesabından duyurdu. Canım babam Akın Petekkaya'yı bu sabah kaybettik. Cenaze namazı Beykoz Kavacık Görele Mahallesi Camisi'nde kılınacaktır. Allah hepimizin büyüklerine rahmet eylesin notuyla paylaştı. 2019 yılında Alzheimer'a yakalanan annesi Şerife Petekkaya ve demans hastası olan babası Akın Petekkaya'nın tedavisiyle ilgilenebilmek için tüm yaşamını değiştirmişti. Altınoluk'tan ev alan ve İstanbul Balıkesir arası mekik dokuyan Erkan Petekkaya hafta sonlarını ailesinde geçiriyordu. Biz de babasına Allah'tan rahmet, oyuncunun sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dileriz.